Mor Veranda'nın katkılarıyla hazırlanan Yüksel T V Avrupa Haberleri başlıyor.
on bir Temmuz Perşembe akşamından herkese merhaba. Avrupa haberleriyle karşınızdayız. Öne çıkan başlıklara bakalım, ardından ayrıntılarla devam edeceğiz. Almanya'daki en kalabalık göçmen grupları belli oldu. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları önemli bir yere sahip. İngiltere göçmen anlaşmasını iptal etti. Ruanda parayı geri vermiyor. Almanya'da zombi hapı alarmı var. Yetkililer tetikte. En çok hangi şehir, şehri etkiliyor bakacağız. Dortmund karıştı. Hollanda ve İngiltere taraftarları birbirine girdi. Daha fazla ayrıntı için başlıyoruz. Evet, Almanya'da yaşayan yabancı kökenlilerin sayısı açıklandı. iki bin yirmi iki yılında yapılan nüfus sayımına göre Almanya'da yaşayan Türk vatandaşları önemli bir nüfus grubunu oluşturuyor. Federal İstatistik Dairesi'nin verilerine göre Almanya'da ikamet eden on beş milyondan fazla kişi başka bir ülkede doğmuş ve sonradan Almanya'ya gelmiş. Bu kişiler arasında bir milyon üç yüz kırk dokuz bin iki yüz elli dokuz kişi Türkiye doğumlu. Aralarında Alman vatandaşlığını alanlar da var. Türkiye doğumlular Almanya'daki en büyük ikinci göçmen grubunu oluşturuyor. Bu kategoride ilk sırada Polonyalılar var. Almanya'da yaşayan ancak Alman vatandaşı olmayanların sayısı ise on milyon dokuz yüz on üç bin üç yüz kırk yedi. Bu kategoride ise birinci sırada Türkiye kökenliler var. bir milyon iki yüz doksan sekiz bin dokuz yüz altmış üç Türk Almanya'da yaşıyor ancak Alman vatandaşı değil. Almanya'da göçmen geçmişi olanların toplam sayısı on sekiz milyon yüz kırk iki bin altmış dört kişiye ulaşıyor. Bu kategoriye Almanya'ya göç etmiş olanlar veya anne ya da babası göçmen olan birinci kuşak bireyler dahil ediliyor. Almanya'da doğmuş ancak anne ve babası göçmen olanların sayısı iki milyon beş yüz elli iki bin üç yüz yetmiş iki olarak belirlendi. Tek ebeveyni göçmen olan bireylerin sayısı ise bir milyon dört yüz otuz sekiz bin sekiz yüz sekiz. Bu iki grup eklendiğinde Almanya'daki göçmen kökenlilerin sayısı yaklaşık yirmi milyona tekabül ediyor. İngiltere tartışmalı bir göçmen anlaşmasının eşiğinden döndü ama ciddi maddi bir zararla çıktı. Önceki hükümet Ruanda ile anlaşmıştı ve İngiltere'ye iltica etmek isteyenler Ruanda'ya gönderilecek ve İngiltere'ye geri dönemeyeceklerdi. Yeni hükümet ise bu planın ölü doğduğunu söyleyip anlaşmadan vazgeçti. Şimdi ise Ruanda aldığı parayı iade etmeyeceğini duyurdu. Ruanda hükümeti anlaşmada fonların geri ödenmesine ilişkin hiçbir şart bulunmadığını belirterek bu belirli adımları atmak için Ruanda'ya gönderilen paraydı.
ve bu söz konusu adımlar da atıldı dedi. Ayrıca açıklamada paranın iade edilmesi gerektiği öngörülmüyordu denildi ve Ruanda'nın aldığı paranın bir kredi olmadığı belirtildi. İngiltere tarafından anlaşmanın feshine ve fonların iadesine ilişkin bir açıklama gelmedi. iki bin yirmi dördün Ocak-Haziran döneminde yıllık cirosu on milyon avronun üzerinde olan yüz altmış iki şirket iflas başvurusunda bulundu. Almanya'da böylece iflas eden orta ve büyük ölçekli şirketlerin sayısı iki bin yirmi üçün aynı dönemine kıyasla yüzde kırk bir arttı. Söz konusu iflasların yeniden yapılandırma uzmanlarının yılın başında bekledikleri yüzde otuzluk artışı önemli ölçüde aşması dikkat çekti. Yılın ilk yarısında iflas eden şirketler arasında Münih merkezli Avrupa'nın üçüncü büyük tur operatörü F T I, büyük mağaza zinciri Galeria ve moda şirketi Esprit gibi önde gelen isimler de yer alıyor. Emlak şirketleri, otomotiv tedarikçileri ve makine mühendisliği şirketleri iflaslardan özellikle etkilendi. Avrupa'nın en büyük ekonomisine sahip Almanya'da artan iflasların nedenleri arasında Covid on dokuz salgınının etkileri, enflasyon, artan enerji ve malzeme, e, malzeme maliyetleri ve zayıflayan talep gösterildi. İngiltere'de dört günlük çalışma haftasını deneyen kampanya grubu ilk uygulamanın başarısının ardından esnek çalışma haftası için yeni bir proje hazırlıyor. Yeni denemede daha kısa çalışma süreleri de test edilecek. iki bin yirmi iki yılında gerçekleştirilen ilk pilot uygulamaya toplam altmış bir şirket katıldı. Bunlardan elli dördü bir buçuk yıl sonra dört günlük çalışma haftasını sürdürmeye karar verdi. Yeni pilot proje ise Kasım ayında başlamak üzere şirketlere kayıt için açıldı ve bulgular iki bin yirmi beş yazında hükümete sunulacak. Yeni denemede daha kısa bir çalışma haftası, esnek başlangıç ve bitiş saatleri, dokuz günlük iki hafta veya insanların aynı sayıda ancak daha az gün çalıştığı sıkıştırılmış saatler gibi diğer esnek çalışma politikaları da incelenecek. Almanya'da eroin, kokain ve metamfetaminden daha beter bir uyuşturucu maddenin hızla yayılması yetkilileri, özellikle de ebeveynleri alarma geçirdi. Aşağı Saksonya'daki üniversite şehri Göttingen zombi ilacı Flex'in kalesi olarak görülüyor. Flex ciddi bağımlılığa ve yıkıcı sağlık etkilerine yol açabildiğinden tüketim son derece riskli. Fiyatı nispeten ucuz bulunduğu için bu ölümcül uyuşturucuya ilgi de artmış durumda. Zombi ilacı olarak bilinen Flex, kullanıcıları hızla bağımlı hale getiriyor. Bu tehlikeli sentetik uyuşturucu ciddi sağlık sorunlarına yol açarken bağımlılar arasında saldırganlık ve sanrılar gibi olumsuz etkiler gözlemleniyor. Fareler üzerinde yapılan testler Flex'in kokainden on kat daha fazla bağımlılık yapıcı olduğunu gösterdi. Uzmanlar psikolojik bağımlılığın sadece iki kullanımdan sonra başlayabileceği konusunda uyarıyor.
Crack kullanan kişiler günlerce uyumama, iştah kaybı, kişisel hijyen ihmaline bağlı hastalıklar gibi ciddi fiziksel düşüşler yaşıyor. Ayrıca psikozlar, sanrılar ve aşırı ruh hali değişimleri de yaygın. Uyuşturucu danışma merkezleri kullanıcıların büyük saldırganlık gösterdiğini ve birçok bağımlılığın işini ve evini kaybettiğini rapor ediyor. Yaklaşık yüz yirmi bin nüfuslu Göttingen'de iki yüz bağımlı olduğu tahmin ediliyor. Dün Dortmund sokakları karıştı. Hollanda ve İngiltere taraftarları sokakları savaş alanına çevirdi. iki bin yirmi dört Avrupa Futbol Şampiyonası yarı finalinde İngiltere'nin Hollanda'yı iki bir mağlup ederek finale yükseldiği karşılaşmanın öncesinde seyirciler arasında kavga çıktı. Restoranlarda maç saatini bekleyen taraftarlar birbirlerine sandalye ve şişelerle saldırdı. Beş İngiliz taraftar yaralandı. Kavga nasıl başladı bilinmiyor ama taraftarların tezahürat yoluyla karşılıklı atışmalarının sonucunda çıktığı tahmin ediliyor. Yerel halk ve polis ekiplerinin müdahalesiyle gerginlik kontrol altına alındı. Ardından bölgede güvenlik önlemleri artırıldı. O anlardan görüntüler de ekranlarınızda. Ve böylece Avrupa haberlerinin sonuna geldik. Saat yirmi otuz olduğunda yarın tekrar karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.
Mor Veranda'nın katkılarıyla hazırlanan Yüksel T V Avrupa Haberleri bitti.